Bugün sizlerle orijinal şam tatlısı yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orijinal şam tatlısı yapacağız. Şam tatlısının yapımına öncelikle şerbetimizle başlıyoruz. 2 su bardağı şeker kullanacağım. 3 su bardağı dolusu su kullanacağım. Ölçülerinize lütfen dikkat edin. Bu şekilde yaparsanız tutmadı, etmedi derdi olmaz. Su bardağı ölçüm bu şekilde klasik su bardağıyla tam dolu şekilde olacak bu şekilde. Şekerim de yine aynı şekilde klasik su bardağıyla dolu bir şekilde olacak. Birkaç damla limon suyu kullanacağım. 3 su bardağı su kullanıyorum. Tenceremi ocağa aldım. Şekerimi ilave ediyorum. Sularımı ilave ediyorum. Ocağımın altı şu anda açık değil. Ocağımın altını açıyorum. Harlı ateşte kaynatıyoruz şerbetimizi. Birkaç damla limon suyu ekliyorum. İsterseniz limonunuzdan kesip de ekleyebilirsiniz ama ben çok böyle ekşimsi bir tat sevmediğim için birkaç damla sadece limon suyu ekledim. Eğer biraz daha ekşimsi tat seviyorsanız limonunuzdan şöyle küçük bir kesit alıp şerbetinizin içerisine bırakabilirsiniz. Şerbetimiz kaynadıktan sonra kaç dakika kaynadığını sizlerle paylaşacağım. Şerbetimiz 8-10 dakika kadar kısa bir sürede oldu. Böyle üzeri köpük köpük olduğunda şerbetimiz olmuş demektir. Şöyle şerbetimizden biraz alıyoruz. Kaşığımızdan son damlalarımız yavaş yavaş akmaya başladığında yine şerbetimiz olmuş demektir arkadaşlar. Bu şekilde de anlayabilirsiniz şerbetimizin kıvamını olduğunu. Şerbetimizin altını kapatıyoruz. Şerbetimizi bir kenara soğumaya alıyoruz. Şam tatlımızı hazırlayacağız. Şam tatlımız için 2 su bardağı şeker ölçmüştüm ama ben orada bir yanıldım. 1 su bardağı şeker kullanacağız. Sizler de lütfen 1 su bardağı şeker kullanın. 2 su bardağı irmik, 1 su bardağı süt, 1 çay kaşığı tarçın, 1 çay kaşığı karbonat kullanacağız. İrmiğimi karıştırma kabıma alıyorum. İnce irmik kullanmanızı tavsiye ederim. Şekerimi ilave ediyorum. Tarçınımı ilave ediyorum. Ve karbonatımı ilave edeceğim. Karbonat kullanmanızı tavsiye ederim. Tam bir şam tatlısı yapmak istiyorsanız tam kıvamında karbonat kullanmanızı tavsiye ederim. Kuru malzemelerimi şöyle bir karıştırıyorum. Hepsini bir harmanlıyorum. Kuru malzemelerimi karıştırdıktan sonra sütümü ekliyorum.
Sütümü ilave ediyorum. Sütüm de tam dolu dolu bir su bardağı. Tüm malzemelerinizi dolu dolu su bardağı ölçüsüyle kullanmanızı tavsiye ederim. Tam kıvamında bir ölçü yakalamak için, tatlı yakalamak için. Bu şekilde elimizle güzelce karıştırıyoruz. Mikser kullanmanızı tavsiye etmem. Bu tür tatlılarda elinizle karıştırmanız daha güzel olur. Bu şekilde güzelce elimle yoğuruyorum tatlımı. 1-2 dakika kadar elimle yoğurduktan sonra borcamıma alacağım tatlımı. Güzelce karıştırıyorum elimle.
Anne seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum oğlum.
Ne koyuyor?
<laughs>
Abi.
Güzelce karıştırıyorum.
Ne diyor anne?
Bir şey demiyorum.
Diyeceğini söylesene. Bir şey diyecektin.
Dur diyeceğim, dur diyeceğim.
Abi.
Bir şey demiyorum.
Dur bitsin.
Tatlımızın hamurunu 1-2 dakika kadar yoğurdum ben. Böyle küçük dikdörtgen bir borcamımıza tatlımızı alıyoruz. Spatula yardımıyla tatlımı ilave ediyorum. Şöyle spatulamla her tarafına eşit bir şekilde dağılmasını sağlayacağım. Daha sonra şöyle ileri geri sallıyorum ki her tarafına eşit bir şekilde dağılsın tatlım. Bu şekilde tatlımızı dinlenmeye alıyoruz. Eğer üzerine çiğ fıstıkla süsleyecekseniz bir saat kadar veya yarım saat kadar dinlendirip daha sonra kesip fıstıklarımızla süsleyip yarım saat bir saat daha dinlendirebilirsiniz. Eğer fıstıksız yapacaksanız da direkt bir saat dinlendirip daha sonra fırına direkt atabilirsiniz. Bu şekilde yapıyoruz. Ben şu an dinlenmeye alıyorum. Daha sonra fıstıklayacağım tatlımı dinlendikten sonra en sonunda fırınıma göndereceğim. Tatlımı dinlendirdim ben. Bir saat dinlendiremedim çünkü çok fazla vaktim olmadığı için şu an kesiyor gibi yapıyorum. Şöyle 15 dakika kadar ancak dinlendirebildim. Daha fazla dinlendirirseniz bu kesme işlemini daha rahat yapabilirsiniz. Çok fazla belli olmadı şu anda kesiklerim, fazla dinlendirmediğim için. Hemen fıstıklayıp dinlenmeye tekrar alacağım.
Şöyle kesiyor gibi yapıyoruz. Tabanına kadar kesmiyoruz. Çok fazla taban kısmına doğru kesmiyoruz. Sadece iz belirlemek için, fıstıklarımızı daha rahat bir şekilde yerleştirebilmek için bu şekilde kesiyor gibi yapıyoruz. Çeviriyorum hemen. Bu şekilde bu taraftan da şöyle kesik atıyorum. Diğer tarafını çeviriyorum. Yine kesiyor gibi yapıyoruz. İsterseniz direkt de fıstıklayabilirsiniz ama bu şekilde yerleri belirgin olduğu zaman fıstıklarınızı eklemeniz daha rahat olacaktır. O yüzden bu şekilde kesme işlemini yapıyoruz. İsterseniz kesmeye de bilirsiniz. İkişer tane koyuyorum ben fıstıklarımı. Fazla sevmiyorsanız fıstık bir tane de bırakabilirsiniz her dilime. İsterseniz cevizle, bademle de süsleyebilirsiniz. Ya da piştikten sonra üzerine Antep fıstığıyla da süsleyebilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış süsleme kısmı. İsterseniz sade de bırakabilirsiniz. Elinizde hiçbir şey yoksa. Bu tarafa sıçradı o da. Buranın hakkıymış. Bu şekilde fıstıklama işlemini tamamlıyorum. Fıstıklama işlemini tamamladım ben. Bir saat daha dinlendireceğim. Eğer vaktiniz varsa daha fazla da dinlendirebilirsiniz. 1,5 saat de dinlendirebilirsiniz. Dinlendikçe daha güzel, lezzetli olacaktır. Daha güzel kabaracaktır tatlımız. Bu şekilde bırakıyoruz tatlımızı dinlenmeye.
Ne arıyor?
Tatlımız bir saat boyunca dinlendi. Önceden ısıtılmış 170 derecedeki fırınımıza gönderiyoruz tatlımızı.
Yedi annem yedi.
Tatlımız piştikten sonra kaç dakika piştiğini sizlerle paylaşacağım.
Şurada üç tane var.
Tatlımız fırından çıktı. 50 dakika fırınımızda pişti. Pişme süresi 50 dakika. Sizlerin fırınlarında farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü olun. Bir dakika dinlendikten sonra tatlımız hemen şerbetini veriyoruz. Bu şekilde şerbetliyoruz. Tatlımız güzelce şerbetini çekecek.
En az 3-4 saat tatlımızı güzelce dinlendirelim. Daha sonra servis yapalım arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Ben dinlendikten sonra çekimimi tamamlayacağım. Tatlımız 2 saat boyunca dinlendi. Dilimledim ben tatlımızı. Bu şekilde oldu. Tatlımız şerbetini tamamen çekti. Şöyle servis tabağına da aldım ben. Yakından göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten çok lezzetli oldu. Harika bir tadı var. Tam tutan, tam ölçülü. Orijinal Şam tatlısı tarifi. Denemek isterseniz. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.